Sorum nefis konuşur mu? İnsan nefsinin dediklerine uymasa da yine sorumlu olur mu? Mesela üç rekatlık bir namazı kılarken iç sesimiz üç rekat namaz mı olur dese, biz tevbe etsek sorumlu olur muyuz?
Yani tevbe etmesi, etmesine bile lüzum yok. Çünkü o vesvesedir. Vesvese hakkında geçen ders bayağı konuştuk. Fakat vesvesede mesuliyet olmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İnne Allah tecavüze li an ümmeti ma vesveset bihi suduruha ma lem te'mel ev tetekellem. Bir insan vesvesesine, aklına gelen, kalbine gelen vesveseyi diline e, vurdurmadıkça, yani diliyle böyle namaz mı olur dese o büyük günah. Hatta kafir de olabilir yani. E, farz olan bir şey hakkında düşünüyorsa. E, ama diliyle söylemedikçe veya ona uygun bir icraat e, yapmadıkça, faaliyet meydana getirmedikçe kalbinden ne geçtiyse gayri ihtiyaridir. Kalp onun elinde değildir. Ondan mesul değildir. Tevbe eder ama Allah'a sığınmak daha iyidir. Orada tevbe de gerekmiyor vesveseden.